Şimdi dediniz ki bu daha kalabalığı yoktu bunun. Bu en kalabalığı siyaset.
Yok, böyle bir yok.
Evet. Şimdi bu yani yeni olarak bu sahip çıkış halinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gerekçesi ya da gerekçeleri bir cümleyle aslında bir girizgah yaptınız da bile ama işte Amerika Birleşik Devletleri dediniz, Avrupa dediniz ama onun dışında mesela bu seçim sürecinde işte PKK'nın gün aşırı yaptığı açıklamalar ve 14 Mayıs'a sanki kazanırsa muhalefet PKK ajandasını Türkiye'de hayata geçirecek gibi bir noktaya geldi bu iş. Onun dışında muhalefetin vaatleri, 14 Mayıs ve sonrasına dönük hedefleri, dış politika hedefleri, iç politika hedefleri, başka hedefleri vesaire. Yani siz bunun altını, bu sahip çıkış halinin altını yeni durumla, yani yeni ne oldu da bu sahip çıkış oldu? Nasıl dolduruyorsunuz bunun altını?
Her şey açık. Bu seçimin özelliği şu. Herkes rolünü açık oynuyor. Hiç kimse rolünü gizleyerek oynamıyor. Herkes açık oynuyor. Biz nereye karşı durduğumuzu ifade ediyoruz. Karşı tarafta aslında neyi murad ettiğini ifade ediyor. Mesela Murat Karayılan'la aynı safta olmaktan imtina etmiyorlar. Bu garip bir şey yani. Ya bu gözümüzün önünde gerçekleşiyor. Türkiye'nin gözüne baka baka LGBT diyorlar. Türkiye'nin gözüne baka baka şimdi şunu görüyor musunuz? Yani seçimden bir hafta önce bu başlık neyi ifade eder?
Der Spiegel çok büyük bir Alman tirajı olan bir dergi.
Yani bu neyi ifade eder yani?
Bir tane değil bir de üstelik. Yani birçok dergi.
İşte var.
Kırık hilal var orada yukarıda.
Yani tabii.
Detaylarında.
Detaylarında aynen.
Taht kırık, hilal kırık ve çok agresif bir fotoğraf çekmeye agresif göstermeye çalışan bir fotoğraf bir tarafıyla da.
Tabii taht kırık, hilal kırık. Aynen. Tabii. Şimdi size enteresan bir şey söyleyeceğim. 21 Şubat 1927 Atatürk. Time. Ne diyor? Diktatör.
Doğru.
Bunu biliyor musunuz?
Böyle bir kapak vardı. Doğru.
Bakın daha ötesi var. Hayır, daha ötesi var. Bir tane daha var. Foreign Policy. Kaç yılı? 1911 falan olması lazım. Diyor ki bıyıklı diktatör Atatürk. Yani o dönemin diktatörünü sayıyor. Ve bıyıklı diktatör Atatürk. Der Spiegel.
Menderes var orada.
Rahmetli Menderes.
Diktatör mü diyor orada da?
Tabii tabii. Ve
Devrik Türk.
New York Times. Turgut Özal 66 Ankara'da öldü. Hırçın Türkiye Cumhurbaşkanı.
Ölümü anlatıyor yani. Şimdi böyle birçok başlığın olduğu, böyle birçok Türkiye'ye dışarıdan istediği gibi müdahale etmeye çalışan bir aklın olduğu bir seçime gidiyoruz. Hiç kimse pozisyondan caymıyor. Ve bir taraftan alenen diyor ki ben FETÖ'cüleri tekrar devletin başına getireceğim. Yani bunu söylüyor. Yani bunu imtina etmiyor. Hani beni bağışlayın, kıvırmıyor. Ya bakacağım, edeceğim deyip bir açık kapı bırakmıyor. Bir kapı aralığı bırakmıyor. Net söylüyor. Diyor ki ben getireceğim diyor. İki, öbür taraftan bir mesaj geliyor. Diyor ki tutsaklar serbest bırakılacak diyor. Öteki taraftan başka bir mesaj geliyor. Biz bunları değerlendireceğiz diyor. Yani bir taraftan mesaj geliyor. Biz diyor Apo ile Selo'yu serbest bırakacağız. Öteki taraftan diyor ki ya Selo'nun zaten içeride durması yanlıştır diyor. Şimdi o kadar iyi anlaşıyorlar ki. Kandil bir şey söylüyor, pas atıyor. Burası pasa anında bir cevap veriyor.
Cevap veriyor.
Yine LGBT konusunda yukarıdan aşağıya dizilmişler hizaya. Türkiye'yi LGBT'ye taşımak için neredeyse and içmişler. Şimdi her şey açık. Çok net. Yani şunu düşünün Mehmet Bey. Ya bu ülkede Tayyip Erdoğan veya iktidardan birisi şunu söylese. Biz Atatürk Havalimanı'nı Amerika'ya veriyoruz dese. Ne olur? Ya ne olur? Neler olur Türkiye'de? Ama o kadar çok bu konularda kendilerine ait daha önce planlanmış adımlarla hareket ediyorlar ki, o kadar netler ki hiç kimse umurlarında değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.